Mescit ve camilerde hangi sünnetleri unutuyoruz? Mescitler ve camiler Allah'ın evi olarak kabul edilen mübarek mekanlardır. Bu yüzden bir Müslüman mescide girerken davranışlarına, temizliğine ve edebine dikkat etmelidir. Mescide girişlerimiz sağ ayakta, çıkışlarımız ise sol ayakta olmalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescide giren kişinin oturmadan önce iki rekat tahiyyetül mescid namazını kılmasını tavsiye etmiştir. Mescitlerin temizliğine büyük önem vermiş, mescidi kirleten davranışları ağır şekilde uyarmıştır. Kötü kokularla mescide gelinmesini yasaklamış, çünkü meleklerin insanların rahatsız olduğu şeylerden rahatsız olduğunu bizlere bildirmiştir. Mescitler dünya işleri için değil, ibadet, zikir ve huzur için vardır. Bu sebeple mescitte alışveriş yapmak ve laubali davranışlarda bulunmak hoş görülmemiştir. Bu bilincin en güzel örneklerinden biri Mescid-i Nebevi'yi temizleyen Ümmü Mihcen'dir. Onun bu hizmeti Peygamber Efendimizin sevgisini kazanmasına ve vefatından sonra bile unutulmamasına vesile olmuştur. Senin hatırladığın bir sünneti yorumlara bırakmayı unutma.